Merhaba arkadaşlar, bugün kardeşimle maç yapıyoruz. Bakalım kim kazanacak.
Benden maç.
Başlasın. Gönder gelsin koçum benim. 1-0. Skor 1-0. Oğlum sen direkt maçtan elendi. 1-0 ve 2-0.
Ben 8 oldu.
2-0.
Tuttum.
Ayak birinci kural. Birinci kural. Ayakla vuracaksın. İkinci kural yere düşmeyeceksin. Şu an 2-0. Ben asla yenilmem. Bunu unutma.
Ben aldım.
Hayır. 3-0. Kakali makali. 3-1.
Bekle.
3-1. 4-1 şu an. 4-1. 5-1.
5-1.
5-1 şu an ağlıyorum. 5-1 yeniliyorum. 5-1 yeniliyorsun Aras.
Şimdi seni efendim maymun gitti.
6-1. İki kural içelim çünkü birinci kural elle vurdun, ikinci kural yere düştü. 6-1.
Aldım tuttum.
7-1. Elini aldım.
Ya elini alıyorum buraya koyarım. Diyorum ha.
Aa, olmaz. 7-1.
Ayakla değil bana ne?
Aras. Kayıttayım şu an. Kayıttayım. Haberin var mı? Ben de YouTube'da paylaşacağım. 8-1.
Ben nasıl böyle küçücük balonu? Ya küçücük.
Peki ben nasıl vuruyorum?
Arkadaşlar kuş, arkadaşlar kuş. Muz var.
9-1.
Anam dokuz elinden tutuyor.
Evet.
Tövbe tövbe.
Ayağınla vuracaksın.
Ya ayakları sürüyor.
Böyle.
Gol.
Tamam, 9-2. 9-2. Az kalsın yere düşüyordum. 9-2.
Ama kuşumuz gitti oraya.
9-3.
Lan kuş telefonu yok.
Şu anda kuşun kameraya el sallamak istiyorum.
Kuşumuz şu an telefonu inceliyor. Top nerede?
9-3.
Top nerede oğlum?
Telefon dışarısı kuşun bakmıyor.
Top nerede?
Arkanda canım benim. Sakın zorlama. 9-3 kameraydı. 9-3.
Bir kuş. 4.
9-4. Tamam top. Baba. Basketbolcu. 9-4.
10, 10'a 4.
Ya oğlum elimle tutuyorum. Bundan nasıl?
10'a 4 şu an. 10'a 4. 10'a 4.
9, 5.
10'a 5.
He tamam.
Ben başlıyor.
Oh. Hızlı başlama.
10'a 5. 10'a 5. 11'e 5. 11'e 6. Topu al lan. Hadi. Kim alırsa ona başlar.
Benim.
Evet, ben de başlarım. 11'e 6.
Lan bu sultan telefonu içindeki. Pardon.
12'ye 6. Küfre git. Ay. Ben saygılı birisiyim.
At at.
13 6. 13 6. Oy. 14 6. 15 6. 15 6. Kardeşimi ağlatıyorum.
Fener oldu, fener oldu.
Oğlum dalga geçme lan. Cumartesi maçımız var. Bu arada bugün bu akşam maçımız var. Aras Rivaldo, Aras ben Rivaldo'yum sanki.
Öyle noni noni.
Evet, maç bitti. İkinci etap. Ve Aras'cığım bu sefer de kalecilik yapacağız. Sen bana 5 tane çekeceksin, 5 tane de ben sana çekeceğim.
Tamam.
5 tane şut çek.
Ya ama bu çok küçük.
5'ini tutalım.
Ben bir tane daha getir. Onu şişelim.
Aras.
Ya bunu açayım. Şişe.
Açamazsın. Ben bir kere balon açtım, balon patladı.
Tamam. Ben başka bir balon getiriyorum.
Tuttum.
Sayılmıyor ki.
Başka balon getirme.
Yok.
Al 4 tane kaldı. 4 tane şutun kaldı senin.
Saymaz. Bunu da ben hemen başka bir top getiriyorum. Başka balon getiriyorum, tamam.
Tamam hadi hızlı ol. Koş.
Oy.
20 saniyem var. 20, 19, 18, 16, ay 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve 1.
Ya ben 20 saniye içinde nasıl getireceğim? Siktir git.
Bitti süre. Bekliyorum.
Ben uyuyacağım. Ben biraz kuşum oynayacağım. Sultan. Lan telefonla uğraşmaya gel. Telefonla uğraşmayı bırak.
He bekle, lavaboya gittim.
Burada kuşum.
He bekle.
Yarım saat 30 saniye geçti.
Orada tam bir gel.
Tamam. Bebek.
Bir gel.
Sağ bek beni.
Sultişo git. Sultişo oraya koy.
Bak benim saçımı çekiyorsun sen. Sen benim saçımı çekiyorsun.
Gel beraber alacağız. Gel.
Yo.
Ne ya?
Buna bu işte.
Ya bunu oynuyorum.
Lan Erdoğan'da telefon AK Parti balonu.
Kayın.
AK Parti balonu. Onunla oynayamayız. Erdoğan'da telefon var.
Orada aday şey var.
Hatta direkt videomuzu kaldırır. Var. Böyle AK Parti oynayamayız. Aynı kale devam.
Banlar bizi. Bizi banlar Erdoğan değil.
Dersi Erdoğan'ın
Yok. Olmuyor.
geçmedi.
Olmuyor.
O zaman bunu oynar.
0-0'dan başlıyoruz.
Al. Tamam. Bir dakika dur. İki tanesini vuracağım, ikisini de kurtarmaya çalışacağım. Sırayla. İlk önce bir tanesini vur. İkisini de kurtarmaya çalışacağım.
Bu değil, ben bunu değil, ben buna çekeceğim.
Tamam, orada 5 tane çekeceksin. 5 tane hakkım var, iyi yani. Dışarı. Dışarı orada nasıl kurtaramam? Dışarı. Ve dışarı. 4 hakkım kaldı. Ve bir tanesi dışarı. Şu anda 1-0. Çünkü bir tanesi dışarı. 1-0 benim. Aras bak ben onu YouTube'da yayınlayacağım ha. Paylaşacağım sonra. Ben bunu biraz kısaltıp ben bunu YouTube'da videolar paylaşacağım.
Nereye çek?
Sonra kısaltıp shorts paylaşacağım. Yani belki kısaltıp shorts'a paylaşacağım.
Sultan. Abi. Abi.
4 tane kaldı.
Ben bunu buraya koydum.
Tamam, 4 tane kaldı. Bir tane. Şu an 1-0. 1-0.
Gol! Gol! Gol!
Gol.
Le. Bekle, gol sevincimi yapayım.
Hızlı başlama hadi. Hızlı başlama.
Gol sevinci.
1-1.
Ben gol sevinci bu.
1-1. Ara hemen paylaşayım ha.
Ben gol sevincim bu.
Vallahi herkese kanala şu an herkese açık değil. Gizli de değil. Şu an 1-1 ve 3 hakkın kaldı.
Abi ne yapıyorsun?
Düşmasız.
Ben dur ya, vuracaktı.
Düştü ki. Ah.
Tabii vuracaktım ama sen rahat yapmadın.
Bak.
İki hakkın kaldı ve iki bitiyor.
Hiç üç hakkım kaldı. Sen orada ben vuracaktım ama sen elini koydun.
Sen nasıl ortadan vuracak lan? Hadi.
Ayağımı yap.
İki hakkın kaldı. İki hakkın kaldı.
Bana.
İki hakkın kaldı. Alırsan video kayıtları var, izlerim. İzlersin ama delilim de var benim. Video kayıtları var. Şu an bir hakkın kaldı. Bir hakkın kaldı ve şu an 3-1. Aram 3-1'den şu an bir hakkın kaldı. 3-1, bir hakkın kaldı. Bunu döndürmen imkansız. Ya gol atacaksın ya da gol yiyeceksin. Ya da
Ne olmuyor ya? Sen
hadi biz de sana bir tane gol. Bir tane daha şut hakkı veriyoruz. Arkadaşlar kendini Donnarumma sanıyor. Kendini Donnarumma sanan ilk çocuk. Aksiyon yapma ağzıma. Bak biz ona ayağımızı öpüyoruz. Sana gidip öpüyorsun. Ayağımızı öpüyor lan bu. Son dakika kurtardım. Şu an 4, şu an 4-1.
Ay.
Eğer ki ben hepsini atarsam şimdi sen kurtaracaksın.
Ya ne kadar geç.
Şimdi sen kurtaracaksın.
Tövbe bismillahirrahmanirrahim.
İlki 4-1.
Bek.
Diğerinin 5'ini tutarsan tamam, 5'ini tutarsan yenmiş oluyorsun.
Bak.
Ben tuttum. 4 hakkım kaldı. Arkadaşlar kendini donarma.
Şirinler.
Arkadaşlar kendini Buffon sanıyor.
Ben öleyim.
Tamam tuttum. 3 hakkım kaldı.
Pardon. 2 dakika bekleyin, bunu düzelteyim.
Tamam hadi kötü zeminden olur falan.
Bakın ne yazıyor şirinler.
O benim eskiden benim perdem de vardı. Şirinler perde.
He, hala var ya ama şey verdiler.
Teyzemlere verdiler. Hadi hadi 3 hakkım kaldı.
Lan, lan doğru.
Lan ben vuracağım. İpne tersine döndü.
Doğru ya.
İpne tersine döndü dedikleri bu oğlum.
Ay pardon. Şey ne dedi kadın?
İpne tersine döndü.
Kanalın adı ne?
Sofi umut. Ve gol!
Gol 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 gol.
Hadi.
Gol.
2-1 şu an. 3 hakkım kaldı ve 2-1. Gol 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 gol.
Ben
Şu an 2-1.
Uy.
3-1 ben bunu döndüremem.
Arkadaşlar bakın içine girdi bakın.
Ben şu an ikisini atarsan beraber bitecek.
Bakamıyorsunuz.
Kuşu öpmeye bırak da. Biraz dön buraya lan, sen ne sıcak şimdi.
Atıyorum.
Koş ısırır.
Atıyorum.
Ben de sürekli herkes ısırıyor. Lan ben atıyorum.
Atıyorum. Ben bu sonum.
Ya bir dur dur ayağım. Ben sana bir hak verdim, sen bana bir hak vereceksin. Ben sana vermişim. Ve gol.
At. Doğru sen atıyorsun.
Senin var ya senin beynin içinde
Salatalık var.
mandalina yoksa ben bir şey bilmiyorum.
Mandalina.
Ve gol.
Tuttum.
3-3. Maç 3-3 ve şu an uzatmalar var. Şimdi ben çıkacağım.
Uzatma. Uzatma ne?
İki hakkım var. Ben sana videodan sonra anlatırım.
Daha önce hiç maç izlemedim. Şaka izledim.
Allah belanı versin. Sen nasıl
Hangi takımlısınız? Yorumda beklerim.
yorumlara yazın. Hadi lan hızlı başla, iki hakkım var.
Heh. Ahmet Gara.
Anes.
Tövbe. Ya Ahmet git git.
Kapıyı kapat lan Yusuf.
Arkadaşlar kardeşim geldi. Dur git git git.
Buradan kapı.
Gösterme.
Kardeşimizin yüzünü kapatıyoruz çünkü
Diye.
sponsor, çünkü başkaları onun yüzünü çalabilirler. Messi'ye benzeyen yüzünü. Kardeşim şu an Messi'ye benziyor.
Şimdi göstermiyorum.
Git bir video çekelim bence. Video çekiyorum.
Ana pardon pardon pardon. Arkadaşlar pardon düştü biraz.
Hadi. Hadi iki hakkım var. İki tane şut hakkım var. O sen de seni çağırıyorum. Anne.
Ay ödüm koptu. Hayır git. Abi. Kuşumuz şu an telefon.
Su. Ne zaman sana kola vermeyeceğim.
Ama geliyor.
Ben sana jelibon vermeyeceğim. Hayır gitmezsen ben var. Bende var.
Arkadaşlar kuştan biraz korkuyorum. Korkulur mu lan?
Bende gazoz var.
Ben geçen gün maymunu yanına gittim.
Sana lan.
Dünyanın en güzel günündeydim çünkü maymuna gittim.
Hadi be. Hadi.
Maymun bana dedi ki abime saldırdı.
Evet. Cevap olmasaydı şu an karşında olamaz.
Bir hakkı kaldı. Bir hakkım kaldı.
Ben elle.
Ben sana kullanacağım. İlk şimdi. Asla vermiyorum ben sana. Asla. Sen çünkü buraya geliyorsun. Gelmeseydin ben sana verecektim.
Kuşumuz burada. Odamızın hali.
Gelir misin bir?
Tamam.
Kameraman. Bu arada bisiklet turnuvalarımız yapılıyor.
Arkadaşlar bu kardeşim bize rahat durmuyor abi.
Yakında Tutarım sana.
Arkadaşlar bakın.
Benim kuşum. Sen ne oğlum?
Abim okula gitmiyor. Salaktır. İzleyiciler.
Aras.
Merhaba.
Bak video uzuyor hadi. Kullan bir tane hakkını. Bir hakkın kaldı zaten. Bir hakkın kaldı. Evet şu an kuşumuz var. Tuttum. Tuttum. Aa, dans et. Tuttum. Şimdi iki tane benim hakkım var.
Bekle. Gol sevincimi yapayım.
Şu an iki tane benim hakkım var.
Bekle.
Lan gol değildi ki. Gol oraya.
Bekle gol sevincimi yapayım gelin.
Duvar demedik. Şu an kuşun orayı belki göremeyebilirsiniz bize ama. Tuttum orada. Ben tuttum. Bir hakkım kaldı.
Benim lollipopum.
Bizim kaderimizi belirleyecek.
Lollipop.
Ben kazandım. <laughs> Ben kazandım şu anda. Evet arkadaşlar, şu anda kamera mahsudundayım Sultancığım.